Kutsal toprakların hazını ve dokusunu yaşatabilmek amacıyla manevi değerleri hedef alarak elli yıl önce bir fidan misali hizmete başlayan Şeneller, geçmişten aldığı bilgi ve tecrübeyi sahip olduğu girişimci ruh ile harmanlayarak köklü bir çınar haline geliyor. Misafirlerin dostluğu, güveni ve inancı ile mutluluğa giden ortak yolda başarılarını ulusal boyuta taşıyan Şeneller, gücünü insana ve inancı hizmet esasına bağlı değerlerden alarak geçmişi geleceğe bağlayan sürdürülebilir yatırımlar gerçekleştiriyor. Şeneller'in asıl hedefi asr-ı saadet ikliminde Kur'an ve sünnet ışığında yapılan ibadetlerde Allah'ın rızasını ve misafirlerinin memnuniyetlerini en üst seviyede tutmayı prensip edinerek geldiği bugünleri hizmet ağını sürekli genişleterek yarınlara taşımaktır. Türkiye'nin birbirinden değerli hocalarıyla tecrübeli, bilgili, özverili, işine vakıf, güler yüzlü, profesyonel ve dinamik kadrosu ile sınırsız hizmet sunmak Şeneller'in temel ilkesidir.
Uyuyorsun, uyanmaz mısın? Göçtü kervan, kaldık dağlar
İslami değerlerle beslenen güçlü kurumsal oluşumunu, her geçen gün büyüyen yapısını, insanlık için değer üretme heyecanını paylaşan tüm dostlarına hizmet vermek, sektörün önde gelen isimleri arasında yer alan Şeneller için büyük mutluluktur.
Davetlisiniz. Asırlar öncesinden Hazreti İbrahim'le gönderilen bir davetle davetlisiniz. Kabe'de İbrahim olmaya, tavafta İsmail olmaya, Safa ile Merve'de Hacer olmaya davetlisiniz. Güllerin sevgilisinin huzurunda şefaat talep etmeye nur yağan Medine'ye davetlisiniz. Bu mukaddes yolculuğa kiminle gittiğimiz önemli diyorsanız, yarım asırlık Şeneller Turizm tecrübesi ve güvencesiyle hizmetinizdeyiz. Hac ve umre kayıtlarımız devam etmektedir. Adresimiz İmaret Camii Karşı Aralığı numara dokuz Afyonkarahisar. Telefon iki yüz on üç altmış bir yetmiş. İnternet adresimiz w w w nokta seneller turizm nokta com.